Kahramanmaraş'ta yirmi yıl aradan sonra düzenlenen Geleneksel Ağustos Fuarı tüm heyecanı ve coşkusuyla devam ediyor. Fuar her yaştan katılımcıya ev sahipliği yaparken vatandaşların fuara olan ilgisi her geçen gün artıyor. Çeşitli etkinlikler ve sanatçılar Kahramanmaraşlılarla buluşurken, fuarın en çok sevilen ziyaretçilerinden birisi olan Paris Olimpiyatlarında gümüş madalya kazanan milli sporcu Yusuf Dikeç'in fuar alanında halkla buluşması oldu. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel, fuar alanında Aksu Haber'e özel açıklamalarda bulundu. Başkan Görgel, fuarın Kahramanmaraş'ın kültürel ve sosyal hayatına büyük katkı sağladığını belirtti.
Bugün tabii bizim için de güzel bir gün. Ee, Yusuf Dikeç'i ağırladık fuarda. Aynı zamanda belediyemizde şampiyonumuzu. Ee, gerçekten e, onun bu başarılarıyla hepimiz gurur duyuyoruz. Şehrimizden böyle bir değerin çıkması bizler için de bir gurur kaynağı. Beraberdik bugün fuar alanında. Ee, vatandaşlarımızın ona karşı da ilgisi çok son derece e, üst düzeydeydi. E, tabii fuar on altıncı gününde. Bu hafta inşallah otuz biri itibariyle bitireceğiz. Ee, ben gerçekten vatandaşlarımızın ilgisinden çok memnun oldum açıkçası. Çocuklarımızın özellikle ilgisinden çok memnun oldum. Çocuklarımızın çok güzel anılar biriktirdiğine inanıyorum burada. Yani bu dönem içerisinde e, gerçekten hoş, böyle ileride e, böyle e, anneleriyle, babalarıyla, arkadaşlarıyla e, paylaşabilecekleri, e, her zaman hatıralarında kalacakları güzel anılar biriktirdiğine inanıyorum. Fuar dolu dolu geçti. Sizin de ifade ettiğiniz gibi konser vardı, esnaflarımızın satış alanları vardı. Çocuklarımız için deneyim alanları, kendini geliştirebilecekleri alanlar, kendi kültürümüzü yansıtan oyunlar, güncel oyunlar hepsi fuar alanımızda mevcuttu. Ee, Luna Park dolu dolu esnaflarımız için de can suyu olabilecek bir fuar oldu. Ee, inşallah bu hafta bir hafta daha buradayız. Yani burada e, fuar organizasyonumuz devam edecek. İnşallah otuz birinde de bitirmiş olacağız. Ee, ben şehrin yani her tarafında tabii Büyükşehir Belediyesi olarak inşaat çalışmalarımız devam ediyor. Ee, gerçekten altyapısıyla e, zorluklar çeken bir şehir burası. Şimdi altyapıyla ilgili işte dün yaşadığımız sıkıntılar vardı biliyorsunuz. İnşallah onları minimize etmeye çalışıyoruz. İki yıl boyunca e, gerçekten çok büyük bir altyapı yatırımıyla şehrimizi daha konforlu bir hale getirmeye çalışacağız. Üst yapısına çok ciddi emek vereceğiz şehrimizin. Sosyal anlamda kadınlarımıza, gençlerimize yönelik e, merkezler yapacağız. Kreşler yapacağız. E, daha birçok e, Doğamızı tanıtır, kültürümüzü tanıtır, e, hizmetlerimizi şehrimize, vatandaşlarımıza ve Kahramanmaraş'ın dışındaki e, vatandaşlara tanı- tanıtacağız. Gerçekten geceli gündüzlü çalışmaya çalışıyoruz tüm ekibimizle beraber. E, burası da moral motivasyon anlamında çok güzeldi. İnşallah dediğim gibi hep beraber el ele vererek tüm hemşehrilerimizle beraber Kahramanmaraş'ı daha ileriye götüren e, bir yapı içerisine kavuştururuz. Daha ileriye giden bir yapı içerisine kavuştururuz diyorum. E, tüm vatandaşlarımıza da bu ilgilerinden dolayı çok teşekkür ediyorum.